Kutu bulamadım. <laughs> O kadar ortalık karıştı ha. Kaç kutu alırız bilmiyorum ama inşallah iyi alırız. Bakalım kısmet ne gösterecek. Şu an için ilk başlangıcımızı yaptık. Henüz herhangi bir şey yok üzerimizde. Tabii herhangi bir şey yok derken VB'leri şöyle aşağı alayım abi. İlk oda bittikten sonra artık son odaya geldiğimizde ne alırız bir bakacağız arkadaşlar. Duruma göre de gidip kıracağız. Bu haftaki kazancımızın şimdiden bol olmasını temenni ediyorum. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bitirdik. 9 tane aldık kutuyu. Bakalım bugünkü denememizde artık ocağın 14'ü yarısı ikinci denememiz yeni yılda alabileceğiz mi bir şey? Çok uzatmadan yine şuradan siftahla pilumla başladık. Son lighting görünüyor senin olsun. İşe yarayan bir şey alırsak en azından kar ettik. İtem aldık deriz ama alamazsak da boş geçmemiş olacağız. Kaç tane kaldı abi? 4 tane. Çok güzel gidiyoruz ama dur bakalım. Son 3 tane ne atacak? Abi çer çöpü dayamaya devam. Sonuncu. Dur lan bunu şöyle bir etrafında döneyim. Şöyle bir yapayım. Abi, ver gelsin. <laughs> Yine pot paramızı aldık abi. Çitin Bow geldi. Geçen hafta da böyle olmuştu. Geçen hafta da bir 10M kadarlık item almıştık. Yani bir Çitin Bow'la bir Lighting Erenion geldi. Par edecek. O da ikisi yani etse 10M edecek. Geri kalanı çöp. Bu hafta da alamadık bir şey. Devam ediyoruz şansımızı denemeye. Alacağız bir gün o itemi.